Yeni konumuz elfazut tahrim. Tahrim, haram kılma, yasaklama. Elfaz-ı tahrim ise dinde, dini metinlerde bir şeyin haram olduğunu ifade eden ifadeler, kelimeler, lafızlar. Evet, her konunun girişindeki şu alıştırmalar ses dosyasından dinlediğiniz kelimeleri doğru duymuş, doğru anlamış mısınız onu test ediyor. Zaten şuradaki terkipler konunun içerisinde de geçecekler. Ritsun min ameli şeytan feçtenibuhu bir ayeti kerimeden alıntı. Min ameli şeytan, şeytan işi. Ritz, pis, kötü. Şeytan işi pis işlerdir. Feçtenibuhu. İctenebe fiili bir şeyden uzak durmak. Burada bir emir kipi var. Ondan uzak durun. Kastedilen alkollü içecekler, sarhoş edici içeceklerdir. El haramu ma yuzemmu fa'iluhu. Haram, şuradaki hu zamiri ma'ya gidiyor. Yuzemmu, zemme yezummu fiilinin meçhulü bu. Kınanmak, azarlanmak, ayıplanmak, eleştirilmek gibi anlamları var. Yapanın kınandığı şey. Yani bir eylem, bu eylemi yapan kişi kınanır. İşte bu tür eylemlere haram denir. Ve yukalu lil harami, haram için söylenir. Yukalu söylenir demek. Yani haram için şu kelimeler de kullanılır. Masiye, zenb, mahzur. Haram için bu kelimeler de kullanılıyor. Mahzur, yasaklanan şey anlamında kullanılan bir kelimedir. Sınırlandırılmış yer anlamında da kullanılıyor bu. Yani bir şeyi korumak için etrafını çitle, duvarla çevirdiğinizde oraya da mahsur denir. Masiyet, isyan etme, başkaldırı, emre itaatsizlik gibi anlamlardan türetilen bir kelime. Yani yapılması emre itaatsizlik, isyan, başkaldırı anlamına gelen eylemler anlamında kullanılan bir kelime. Zenb, günah demek, hata anlamında da kullanılır. Ve tahrimu, haram kılma, hakkun halisun lillah. Halis, saf, katıksız anlamında. Burada Allah'a özgü anlamında kullanılmış. Haram kılma yetkisi Allah'a özgü bir haktır. Yani sadece Allah'ın hakkıdır. Ve hunake vardır. Esalibu, üsluplar ve elfazun, kelimeler, arabiyetun, Arapça kelimeler.
Te'ti geçer fil Kur'an ve sünne. Kur'an ve sünnette geçen Arapça kelimeler ve üsluplar vardır. Li tedulle ala, göstermek için, şuradaki li için anlamı katıyor. Et-tahrimi, yasaklamayı göstermek için. Yani Kur'an'da ve sünnette bir takım kelimeler, bazı üsluplar vardır, bazı ifade tarzları vardır. Bu kelimeler ve bu ifade tarzları, bu tür ibareler bir şeyin yasaklandığını ifade etmek için kullanılır. Minha, bu ifadeler, bu lafızlardan örneklemeler yapacak. En-nehyu, nehi yasaklamak demek. Yani birine bir şeyi yapmamasını söylemek. Ke kavlihi Teala, Allah Teala'nın şu sözünde olduğu gibi. Ve la tusrifu. Bu bir nehyi hazır. Emir fiil kiplerinden yasaklayıcı emir, yani nehi. La tusrifu, israf etmeyin. Demek ki israf etmek harammış, mahsurluymuş, günahmış. Araf suresi otuz birinci ayette geçiyor. Lafzatu tahrim ve müştakkatuha. Bizzat tahrim kelimesinin ve bu kelimenin türevlerinin kullanılması. Müştakkatuha türevleri demek. H, R, M kökü ve bu kökten türetilen kelimelerin kullanılması. Kekavlihi Teala, Cenab-ı Allah'ın şu sözünde olduğu gibi. Hurrimet, haram kılındı, yasaklandı, aleykum size, el meytetu, leş, yani insan müdahalesi olmadan ölmüş olan hayvan etini yemek size haram kılındı. Bakın burada harreme fiili meçhul kipiyle kullanıldı. Et-tasrih bi ademil hil. Hil, bir şeyin helal olması anlamında. Hil, helal oluş. Ademi hil, helal olmayış. Olumsuzluyor yani. Helal olmayışı tasrih etme, yani açıkça ifade etme. Bu da bir şeyin haram kılındığını gösteren üsluplardan, ifade biçimlerinden biridir. Ke kavlir Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü'nün şu sözünde olduğu gibi. La yahillu, helal değildir, helal olmaz. Malumri'in, imri kişi demek, erkek için kullanılır. İmraatun da kadın için kullanılır. Müslimin, Müslüman bir kişi. Müslüman bir kişinin malı helal olmaz. İlla Ancak şu durum müstesna. Neymiş o durum? Bi tıybi nefsin minhu. Minhu burada onun anlamında. Tıybi nefs rızası, gönül hoşnutluğu, gönül rızası. Bi tıybi nefsin minhu illa ile birlikte onun rızası olmaksızın anlamında. Dolayısıyla cümle Müslüman bir kişinin malı o kişi buna razı olmadığı sürece başka bir kişiye helal olmaz. Burada haram kılıcı lafız hangisi? La yahillu, helal olmaz lafzı haram kılmayı ifade ediyor. Helal değildir demek haramdır demektir. Evet, bu hadiste Beyhaki'nin Sünen-i Kübrası'nda geçiyormuş. Diğer haram kılıcı kelime veya üslup da şuymuş. Talebu terki, terki talep etme, yani bırakın deme, bırakılmasını isteme. Ki kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber'in şu sözünde olduğu gibi. İctenibu, uzak durun, yaklaşmayın. Es-seb'a, yedi el-mubikat. Mubik, helak edici, mahveden, öldüren anlamında kullanılıyor. Bir de utanç verici, kişiyi rezil eden, utanç verici duruma düşüren anlamında da kullanılıyor. Yani insanı mahveden, insanı rezil duruma düşüren yedi şeyden uzak durun. Yedi büyük günah diye geçer bu kaynaklarda. Burada bakın ictenibu kelimesi kullanılmış. Uzak durun. Yapmayın, uzak durun, yaklaşmayın. Bu da bir haram kılma ifadesiymiş. Evet, bu hadis Buhari'nin El-Vesaya başlığı altında geçiyormuş. Müslim'de de iman başlığı altında geçiyormuş. Diğeri zikru ukubetin dünyeviyetin aleyhi. Zikr söylenmesi, ukube ceza, dünyeviye dünyevi ceza, aleyh ona. Yani eylemi yapan kişiye dünyevi bir cezanın verileceğinin söylenmesi. Bu dünyevi ceza, İslam şeriatıyla yönetilen devlet tarafından uygulanan cezalar. Ke kavlihi azze ve celle. Yüce Allah'ın şu sözünde olduğu gibi. وَالَّذ۪ينَ يَرْمُونَ Yarmune atıyorlar. اَلَّذ۪ينَ يَرْمُونَ atanlar. Ne atanlar? İftira atanlar anlamında burada. El muhsanati, el muhsana kelimesi Kur'an-ı Kerim'de hem özgür ve evli kadınları ifade eder, hem de iffetli kadını ifade eder. Burada iffetli kadın anlamında kullanılmış çoğul bir kelime. İffetli, namuslu kadınlara iftira atanlar. Yani namussuzluk, iffetsizlik isnadında bulunanlar. Zina gibi. Thümme sonra da lem ye'tu bi. Eta ye'ti fiili gelmek anlamında, fakat bi ile birlikte kullanıldığında getirmek anlamındadır. Lem ye'tu getirmediler.
Ne getirmediler? Bi erbaati şüheda. Erbaa dört. Şüheda tanık. Dört tane görgü tanığı getirmeyenler. Bir iftirada bulunuyorlar, bir isnatta bulunuyorlar namuslu bir kadına. Mesela zina etti gibi bir isnatta bulunuyorlar ve bu isnatlarına, bu iftiralarına dört tane görgü tanığı getirmiyorlar. Bu durumda fecliduhum, onlara celde vurun. Celde kırbaç cezasıdır veya değnek cezası. Şiddeti cildi aşmayan vuruşu ifade eder. Femanine celdeten, seksen değnek cezası. Diğer üslup ve kelimeler ettehdidu bil ikab. İkab, azap veya ceza anlamında kullanılan bir kelime. Ettehdidu bil ikab, azap veya ceza tehdidi. Ki kavlihi Teala. Allah Teala'nın şu sözünde olduğu gibi fe in, eğer şayet, fe in lem tef'alu, bunu yapmazsanız, lem muzari fiilin başına gelen, muzari fiili cezmeden ve muzari fiilin anlamını maziye dönüştüren ve olumsuzlayan bir edat. Lem edatı bakın burada nun harfini düşürmüş fiilden. Eğer bunu yapmazsanız fe'zenu bi harbin. Ezine fiili bi harfi cerriyle kullanıldığında bir şeyden haberi olmak, bilgisi olmak, bir şeyin bilgisi kulağına gelmek. Bi harbin minallahi ve rasulihi. Allah'tan ve Resulünden bir harp açılacağını bilin. Bu ayet faizle ilgili, tefecilikle ilgili bir ayet. Ayet-i kerime diyor ki eğer faizcilikten, tefecilikten vazgeçmezseniz Allah'ın ve Resulünün size harp açacağını bilin. Bakara suresi iki yüz yetmiş dokuzuncu ayet. Uzkur söyle, selâsete elfâzin, üç tane kelime tedullu ala tahrim. Tahrimi yani haram kılmayı gösteren üç tane kelime söyle. Uzkur minen nassi, yukarıda okuduğun metinden selâset emsile alel haram. Haram olmaya üç tane örnek göster. Ma ma'ne tehdidi bil ikab. İkab, azap veya ceza ile tehdit etmenin anlamı nedir? Vezkur misalen aleyhi, ona bir örnek söyle minel Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'den. Mesela şurada verilen bir örnektir.
Nakış zümelaeke fil mevzuatil atiye. Arkadaşlarınla şuradaki konuları tartış. Ba'dul me'kulat vel meşrubat. Bazı me'kul yiyecekler, meşrub içecekler. Elleti yahrumu tenavuluha. Tenavul yeme veya içme anlamında, bir de içerme, kapsama anlamı var. Burada yeme içme anlamında kullanılmış. Fil İslam. İslam'da yenilmesi, içilmesi haram olan bazı yiyecekler ve içecekler hakkında tartışın. Vücudu nev'ayne mine'z-zunubi sagair ve kebair. Günahlar iki kısma ayrılıyor. Sagair küçük günahlar, kebair büyük günahlar. Küçük ve büyük günah türlerinin varlığı hakkında konuş, tartış. Yani neden bazı günahlara küçük denmiş, bazılarına büyük denmiş? Günahlar niye küçük ve büyük olarak sınıflandırılmışlar? Niye böyle bir iki tür günah sınıfı var? Bunun hakkında arkadaşlarınla konuş diyor. Ne olabilir? Günahlar niye küçük günah, büyük günah olarak sınıflandırılabilir? Günahın yıkımıyla orantılı olan bir şeydir bu. Günahın kişiye ya da topluma, kendisine veya çevresine verdiği yıkım, verdiği zarar ne kadar büyükse o günah o kadar büyüktür. Ne kadar küçükse veya masum sayılabiliyorsa o da küçük günah kapsamına girer.